Merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zamandır görüşmüyoruz. Dinlerinleri. Hemen Galatasaraylıyım. <clears throat> Neyse, onu bunu boş verin de. Şimdi siz yokken 2 hafta keman öğretmenimiz gelmedi. Flüte ile cello'ya gittik. Flüt hocası biraz argo olduğu için. Ama bizim keman hocamız naziktir. Şimdi siz yokken iki tane öğrendiğimiz şey var. Bugün bir tane öğrendik. Bir de 2 hafta önce bir tanesini çalışıyorduk zaten. Uzun zamandır çalışıyoruz halde o parçaya. Hem de o parçanın kağıt hali var. Bekleyin bir dakika. Şöyle kamerayı yatırmam lazım. Evet, hafiften bozulmuşlar. Ama bir şey olmaz. Hala sağlam sağlam duruyorlar. <coughs> Evet. Bim birim birim bim birim birim bim birim. Evet. Aynı zamanda öteki sayfası da var. Resmen yani bir dünya sol var. Ve bir dünya re var. Evet, şimdi bunlarla sizle birlikte ilk başta bakarak bakarak şey yapacağız. Ondan sonra da bakmayarak çalacağız. Şöyle.
Oradan buraya yetişmez. Oraya gelmem lazım.
Şimdi ilk başta pizzicato tekniğiyle başlayacağız. Görüyorsunuz pozisyonu. Elinizi bozmayacaksınız. Sadece işaret parmağınızı bozacaksınız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En sonunda kafam karıştı. Sol notasına basıyordum. Evet, kemanda bayağı değişiklikler <coughs> oldu. Siz yokken bilmem kaç kere hastalandım. Şimdi sizi zordan kolaya gittiğimizi kanıtlayacağım. Bu ise bugünkü öğrendiğimiz. Bugün keman öğretmenimiz geldi. Şimdi çalıyorum. 3, 2, 1. Bunun kağıdı yok. Onun yüzünden kendi kendime çalacağım. 3, 2, 1.
En sonunda kötü ses çıktı. Çünkü arkadaşlar hızlı yapıyorsunuz. Çok tempolu yapıyorsunuz. Ve niye kemandan kötü ses çıkıyor? Çünkü biz aslında yavaş yapmak zorundaydık. Yani öğretmenimiz bir iki haftalığına gelseydi, hasta olduğu için gelemedi. İşte bazı bazı il dışı yerlere geçti. <clears throat> Hastalandı. İşte eğer hastalanmasaydı ve il dışı sorunları olmasaydı biz şu anda <clears throat> hızlı yapardık. Ama 2 haftalığına Kore'ye gitmiyoruz. Ama Kore etüdüne kalanlar tabii ki de Kore etüdüne kalacak. Mesela ben Kore etüdüne kalıyorum. <clears throat> Ama Kore'ye gitmeyeceğim. Çünkü 2 hafta öğretmenimiz gelmedi ve öğretmenimiz bizi 2 haftalığına çalıştırmalı. Flütlerle bir daha stüdyo odasına gideceğiz. Orada bir tane gitar, bir tane bağlama vardı. Bir tane keyboard vardı. Keyboard'un üstünde saçma notalar vardı. Artık hangi parçaya yol açıyorsa. Net. Ama öğretmenimizi görmek bir güzeldi. Öğretmenimiz geldi dediler. Ondan sonra da benim coşku. Bim bim bim. Ben zannettim böyle bir buçuk aylığına gelmeyecek diye ama geldi. 2 hafta boyunca gelmedi. Ama bugün geldi. Arkadaşlar haberiniz olsun, ben her gün keman çalışıyorum. İlla kendisini akıllı akıllı gözüktürmeye çalışan ben Old MacDonald'ı öğrendim çalabilir miyim diyen o çocuk. O sırada çaldığı parça.
Resmi olarak yalancılar. Ben ne yapıyorum kardeşim ya? Neyse. Bu arada üstteki ne diye sorarsanız nazar ayetiyle yolculuk duası. Evet, üst tarafı asılmış. Ben her zaman odamın kapısını kapalı tutuyorum. Hatta gelmesinler diye dua ediyorum. Ben video çekiyorum şu anda. Gerçek video. Yalan video ise o zaman kestirmek zorundayım. Yani eğer gelirlerse kestirmek zorundayım arkadaşlar. <coughs> Ya da videoyu komple olarak silmem lazım. İnşallah gelmezler. Bir videomuz daha yapalım. Arkadaşlar, biz niye uzun uzun videolar yapıyoruz? İlla sizi uzun uzun videolarla uzun uzun educational bir şeyler yapmak için. Evet, İngilizce kelime kullandım. Ama bence biraz abartmış da olabilirler. Çünkü arkadaşlar bizim enstrümanlarımız seçildiğinden beri ne desem, dediler ki bize hangi enstrüman seçilirseniz 11. sınıfa kadar o enstrümanı çalmak zorundasınız. Evet. O enstrümana gitmek zorundasınız. Öğretmeniniz gelmezse diğer diğer branşlara gideceksiniz. Koro hariç. Çünkü koro bir yani enstrümantal bir şey değil. Çok education. Ben size niye kendi odamı gösteriyorum? Niye keman çalıştırıyorum? Niye size konser videoları atıyorum? Çünkü arkadaşlar konser videoları sizin yani size çok özenli geldi. Yani Semicenk fanları şu anda benim abonem. <coughs> Bazen de keman videoları için de gelebiliyor. Ama yani bilmiyorum.
Evet, abonemiz eksildi galiba. Yani bir 6 abone daha geldi de birisi eksildi. Birisi eksildi. Hatta iki kere eksildi. <coughs> Bu ay. Ama bari yani aboneyi arttıralım arkadaşlar. Bu videoya artık yani 50 ya da 50'nin üzeri like gelirse sizin için her ön öğrendiğimiz parçaları çalarım. Yani istesem şey videoları da atarım yani. Başka başka videolar. <coughs> Yani başka başka videolar da çekebilirim. Yani gözümü kaşırken ben konuşmuyorum arkadaşlar. Aha konuştun dedim. Aha konuştun diyenler öyle değil. Cümlemi bitirmedim çünkü. Gördüğünüz arşı var ya. Bu arşı düz değil. Kanıt. Teslim olun. Piu. Evet. Hani şu Grimace Shake diye bir şey çıkmıştı ya 2023'te. İşte. Eğer <clears throat> Fatih Sultan Mehmet dönemlerinde olsaydı o sırada Fatih Sultan Mehmet. Saldırın Allah. Ne bakıyorsunuz? Elimde reçine yok. <clears throat> Ama size bizim çok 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 eskiden kırılan reçinemiz. Ihlamur kokuyor. En sevmediğim ıhlamur. Resmen plastik. Plastik. Tadı plastik.
Evet, galiba pizzicato tekniğini öğreneceğiz. Arkadaşlar cumartesi günü gece gün doğumuna kadar ayakta kalma challenge yapalım mı? Ama benim video izlemem lazım. Yani benim başka başka YouTube'dan başka başka videolar izlemem lazım. Niye? Çünkü arkadaşlar ne desem görüntüler çok karanlık olacak. Beni göremeyeceksiniz. Onun için videolar izleyeceğim. Yani ben Roblox'ta oynarım. Herhangi bir şey yaparım. Ama belki de yapamam, ben bilmiyorum. Çok da aksesuaryan birisi değilim. Yani çok da aksesuarların nasıl çalıştığını falan takmıyorum kafaya. Benim tek kafaya taktığım şey coğrafya ile tarih. Hem ne kimya. Ha bir de din kültürüyle ahlak bilgisi. Evet, siz yokken Ayetel Kürsi'yi yazın. Ama şimdi getirebilecek miyim bilmiyorum. Belki sonraki videomda size gösterebilirim Ayetel Kürsi'yi. Allahu la ilahe. Şimdi başlamayalım kardeş. Neyse. Şu an buraya kadar izleyenler 31 yazsın. Öyle 31 yazsın. Ondan sonra da diğer videoda 69. Ondan sonra da 79. 2 2131. Herhangi bir sayı, rakam, herhangi bir şey söyleyebilirim. Size sakladığım bir parmak sırrı var. Bu parmağımı görüyorsunuz değil mi? Hoppa. Parmağımı kıracağım. Parmağımı kırarsam acır mı? Ha, acır mı? Niye acımadı? Din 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 din. İlla benim parmağım birleşik değil çünkü. Kemiğe birleşik değil. Yani ben şanslıyım. Çat. Parmağımı kırdım. Kim parmak çıtlatmayı seviyor? Ben boynumu da çıtlatıyorum. Sadece parmak çıtlatmayla kalmıyor.
Şuramda bir şey var. Bu ne kardeş? Ha, bu arada şuramda yara çıkmış diyorsunuz. Şey o sivilce. O sivilceyi böyle ben böyle şey yapıyorum. İşte o yer çıktı. Öyle kaldı işte. Ben de diyorum neler oluyor kardeşim benim anıma. O yara ne birader diyorum ya. He, bu arada benim dişim çıkabilir arkadaşlar. Şuralar. Şunlar. Zaten bir tanesi çıktı. Bakın. O diş yani çok önceden çıktı. Hala da o dişin komple çıkmasını bekliyoruz. Hafiften çıktı da yani. Arkadaşlar şimdi Beethoven çalalım. Ben Beethoven'ı çok da ezberlemedim arkadaşlar. Çünkü aslında arkadaşlar bizim kemancılar Beethoven çalarken ben yoktum. Evet, yoktum. Neyse, çalmaya çalışalım arkadaşlar. Evet. Wow, kızarmış. Of, kızartmışlar.
Arkadaşlar, pizzicato yaparken eğer tırnağınız uzunsa kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Yani teli tırnağınızın arasına sokup yapmayın. Onun yerine direkt olarak şu pizzicato. Şimdi arkadaşlar, çoğunlukla kemancılar, yani keman çalan kişiler bir fix kullanıyor orkestrada. Ama biz 4 fix kullanacağız. Çocuk olduğumuz için olabilir mi ben? Biz şu anda çocuk haklarını işliyoruz. Türkçe dersinde. Niye? Bizim sınıf, yani çoğunlukla bizim sınıf veli öğretmenle çok çok iyi relationship'ler yapmıyor. Ama ben sınıfın akıllılarından biri olarak öğretmenle aramız hep iyi. Evet. Ben sadece sınıftan iki kişiyi sevmiyorum. Ve eğer böyle iki tane daha arkadaşım şey yaparsa, yani böyle kötü kötü baskı kurarsa o zaman 5 olur. 5 mi? Yok, 4, evet 4. 4. Bizim sınıfta çarpma tablosunu bilmeyenler var. Oysa ben çarpma tablosunu ezberleyemedim. Yani ikileri hatırlıyorum, beşleri hatırlıyorum, üçleri, dörtleri ama 3 ile dörtlerde zorlanıyorum ya. Ama neden? 9'lar benim için kolay. 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90. He he he. Aslında 9'lar çok kolay ama yani hiç, hiç kimse anlamıyor. Bu arada sınıfın en akıllısı ben olabilirim. Tamam. Sınıfımızda 3 tane akıllı var. Onların birisi ise benim.
Diğer ikisi ise Can ile Mira. Bunların ikisi. Can benim yanımda oturuyor. Mira bizim çapraz masamızda. Çapraz derken yani bu bizim masamız, bunda onların masası. Öğretmen masası da şurada. Evet. Arkadaşlar, sizce diğer videomda acılı cips ya da ayak kokulu cips ya da normal cips yiyeyim mi? Yani Doritos, hepsi Doritos. Birisi hot corn yani kırmızı olan, birisi sarı olan yani peynirli. Diğeri ise taco. Yani normal olan, yeşil olan. Ben aslında mor olanını daha çok seviyorum. Sizi yakıyor böyle moleküller, moleküller. İçinde bir dünya kapsaisin var kardeş. Acı şeylerin içinde kapsaisin var. Ve kapsaisin beyni etkiliyor ve sizin böyle ağzınız <sighs> böyle <sighs> yapınca ağzınız böyle sıcak soba gibi, petek gibi, 10 yıllık Erzurumlu soba gibi ısı veriyormuş. Öyle söylüyorlar. Ama aynı zamanda doğru yani teori olarak anlaşmasak. Oha, video rekoru kırdı birader. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda ya Flaming Hot yiyeceğim. Doritos Flaming Hot var ya. Ya Doritos şeyli hot corn, Doritos peynir ile Doritos şey taco. Evet. Yani normal olan yeşil. <coughs> Sizce hangisini diyorsunuz? Yorumlara atın. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bunu söylemiyordum. Bu arada zil tuşunu da açmayı unutmayın. Aynı zamanda like atın. Eğer 50 like'a ulaşmazsa o zaman videoyu yapmayacağım. Acılı cips videosunu. Acılar yürüyor korkmuyorum videosu olacak. Ağzımız da yanacak. Götümüzden alev çıkacak. Neyse, o kadar abartmayalım. Arkadaşlar videoyu ereceğim. <clears throat> Bir dahaki videoya görüşürüz.
Haydi goodbye. Sizi bir dahaki YouTube videosuna bekliyorum. Acaba ne kadar saniye, ne kadar dakika, ne kadar saat yüklenecek? Haydi görüşürüz arkadaşlar. Şimdi ben bu videoyu kapatıp YouTube'a yönelteceğim.